Kayseri'de bir kadın cinayeti, bir öğretmen bu kez kurban edildi sevgili seyirciler. Talas ilçesinde bir şahıs arkadaşlık teklifini kabul etmeyen öğretmeni okula giderken tabancayla öldürdükten sonra kendisine de ateş ederek ağır yaraladı. Mevlana Mahallesi Karasu Caddesi üzerinde meydana geldi. Özel bir eğitim kurumunda rehberlik öğretmeni olarak çalışan 26 yaşındaki Arife Nur Sarıoğlu evinden çıkıp okula gittiği sırada arkadaşlık teklifini kabul etmediği Tolga T ile karşılaştı. İkili arasında çıkan tartışma sonrasında Tolga T üzerinde bulunan tabanca ile genç öğretmene 3 el ateş etti, ağır yaraladı. Tolga T de ağır yaralandı ki daha sonra kendisine ateş etti. Ve bir kadın öğretmen sevgili seyirciler platonik aşk kurbanı oldu.